İlettiniz mi Kenan Bey'e aradığımı? Ona deyin ki eğer bana dönmezse, eğer karıma bir şey...
Ezel. Ezel. Çıktım. Çıktım dışarıdayım. Yalvarırım gel. Ne yapıyorsan dur gel.
Dayı. Kenan Eyşan'ı aldı.
Ne demek aldı?
Yerini bilmiyoruz, götürmüş. Dayı, bir şey yapmaz değil mi Kenan? Sen tanıyorsun işte. Öldürecek beni diyordu Eyşan. Yapmaz değil mi? Yardım et dayı.
Neredesin sen?
Öyle gidiyorum arabayla. Nereye bakacağım bilmiyorum ki. Cengiz Kenan'ın evini yokluyordu ama ikisi de yok ortada.
Sen eve git yeğen, eve git. Çocuklara da haber sal. Ben de kendi yöntemimle bir araştırmaya başlayayım işte, hadi.
Tamam dayı, sağ ol.
Eyşan. Eyşan. Gittin sandım. Sana bir şey yaptı. Öldün sandım. Allah'ım Eyşan. Ama geldin.
Bekledim seni. Niye gelmedin?
Geldim. Geldim ama önce Ali beni götürdü.
Ali mi? Ezel gelmedi, Ali'yi mi yolladı?
Yok, Ali beni şeye gelmiş. Neyse sonra onu durdurdum. Ben geldim hemen oraya ama sen yoktun. Seni göremedim, gitmiştin ama şeyi gördüm. Buldum, saatini buldum. Ama sen yoktun. Ölmüştün. Ama geldin. Ne oldu, nasıl oldu Kenan? Nasıl bıraktı?
Ne oldu, ne yapıyorsun?
Yorgunum Cengiz. Yatacağım. İyi geceler.
Eyşan, ölecektim ben meraktan. Sen beni hiç düşün...
Hiç kimsesi yok. Yapayalnız. Zavallının teki o. İyi ki buradasın.
Buldun mu Eyşan'ı?
Bulamadım. Polis, hastane, her yeri arattırıyorum. Saati vardı Bade. Kan bulaşmış.
Kötü bir şey olsa duyardık. Aratıyorum dedin. Haber gelirdi. İyidir bence.
Geç kaldım.
Sen duyar duymaz gittin Ezel.
Yetişemedim ama. Nereye?
İnşallah bir şey olmamıştır. Bak bunu gerçekten bütün kalbimle diliyorum. Ama yaşadığım bugün için vicdan azabı çekmek istemiyorum. Çekmeyeceğim de.
Öyle demek istemedim Bade. Bade. Sen telefona bak dedim, ben bakmadım.
Tamam Ezel, dert değil. Gideceğim.
Ben seni öyle bırakıp gitmek ister miydim?
Tamam, önemli değil. Bu gece işte. Keşke bu gece Eyşan'ı düşünmek zorunda kalmasaydık.
Selim, var mı bir haber? Of.
Efendim?
Eyşan? Geldin mi? İyi misin?
Geldim.
Ben koştum hemen oraya ama sen...
Konuşamayacağım, yorgunum çok.
Bir şeyin yok değil mi? Kenan bir şey yapmadı sana.
Yok bir şeyim. Telefonum da yok. Yeni hat alınca ararım. İyi geceler.
Çok güzel.
Cengiz, kapıyı kilitledim. Uyandırma.
Karımla geldiğimiz yer. Benle ne alakası var diye soracaksın. Yok. Benim her şeyi bir düşünmem gerek sadece. Seni de daha ciddi düşünmem gerek.
Benim seninle bir hesabım yok. Kenan git bak dedi. Geldim baktım.
Yanlış söylemiş. Benim sana bakmam lazım asıl. Kaç defadır elim boş dönüyorsun demişti sana. Ama şöyle bir bakınca bile görüyorum da... Temmuz yanılıyor.
Öyle mi?
Aynen. Benim hakkımda yanıldığı gibi. Ama senle biz gerçek bir takım olursak ona neler yapabileceğimizi gösterebiliriz.
Kenan'ı satmam.
Sat diyen kim? Ben diyorum ki hani kollayalım birbirimizi. Hı? Kenan'a ispat edelim. Hatta ben sana bir fırsat sunacağım.
Neymiş?
Ali Kırgız haftaya evleniyor. Muş. Sen şu düğün işini bir öğren, senin için çocuk oyuncağı, ben de Kenan'ı ikna edeyim. Artık bu işi usulüne uygun yapalım. Temmuz. Hı? Sen ve ben.
Dürüst olacağım ben sana. Sana demediğim bir şey var.
Şunu uzatır mısın? Dikkat et üstüne bulaşmasın. Teşekkür ederim.
Ne demek? O gece Eyşan'a bir şey oldu sandık ya. Kenan bir şey yapacaktı yani çıktım ben evden. Kenan evlenme teklif etmiş Eyşan'a.
Bu muymuş koş yetiş dediği?
Öldürecek sanmış. Ben de öyle sandım.
Ne yapıyorsun sen?
Sana yaptım.
Teşekkür ederim.
Affet beni. Sen de böyle olmaya dayanamıyorum. Ben seninle beraber olmak istiyorum. Kille oynarım. Leğen taşırım.
Ondan şüphem yok zaten. Ama Eyşan'ı unutmadığından da şüphem yok. Hiç kaçma bence. Sen de bunu kabul etsen hayatın kolaylaşacak.
Sensiz olacak ama. Hem yok ki öyle bir şey. Ne yapayım, yaşıyor kız. Biz beraber olacağız diye yaşamasın mı? Daraldım ama hakikaten. Senle bitmiyor. Eyşan'la bitmiyor, bir de Kenan çıktı başıma. Yüzsüz herif. Evlenme teklif etmiş ya.
Aşık mı olmuş Eyşan'a?
O ne anlıyormuş aşktan? Eyşan'a bir de. Ne duruma soktu kızı. E ne yapacak şimdi Eyşan? Kabul mü edecek? Evlenecek Kenan'la. Oldu. Şerefsiz. İhtiyar.
Sen niye kızdın bu teklife bu kadar?
Kardeşini öldürdü kızın.
Sen diyorum, sen. Yani unuttum gittiyse eğer... Sana ne ki, değil mi? Neden bu kadar öfkelenesin? Ezel, tecrübesiz olabilirim ama kör değilim. Bence sen de aç biraz gözlerini. Bana karşı değil, kendine karşı dürüst ol önce. Baksana bir evlenecek falan diye ne hale geldin. Unutmamışsın işte Eyşan'ı. Önce bunu kabul et. Sonra konuşuruz, tamam mı?
Kızım nereye?
Daraldım, hava alacağım.
Olmaz, çok soğuk kızım dışarısı. Hem hamilesin hem de 2 gün sonra düğünün var. Çıkma, üşürsün.
Düğünüm var değil mi? Evleneceğim ben. Niye? 2-3 gün aşık aşık gezelim. Sonra Ali Bey beni unutsun diye. Ya zaten bir tane konuşacak ortak noktamız bile yok. Mutsuz mutsuz yaşlanacağım işte.
Nereden çıktı şimdi bu?
Senden. Senden çıktı. Zaten biliyorum. Zaten gözümün önünde. Ben nasıl unuttum bunu?
Azat, unutmadın. Aşık oldun.
Oldum evet. O yüzden böyle saçma sapan bir şeye kalkışıyorum. Ya ben barda 2 dakika muhabbet etmek için bile babama en benzemeyen adamı seçtim yıllarca. Şimdi kalktım Ali ile evleniyorum. Bugün beni yolda bıraktı. Özür bile dilemedi biliyor musun? Kendini geliştirmek için tenezzül etmemiş ki hiç. Nereden bilecek? Kabadayının teki. Kerpeten Ali. Benim ne işim var bu adamla ya?
Gideyim ben gideyim.
Ya ben götüreceğim söz.
Söz verme. Üzülünür sonra. Biliyorum ben. Gerçekten. İstemiyorum ben giderim.
Ya.
Sonunda tanışacağız.
Sohbet edebiliyor muyuz yemek yerken?
Rahat ol. Daha yakından tanımaya çalışıyorum seni. Mesela hangi yemekleri sevdiğini öğreneceğim. Sen benim hangi filmleri sevdiğimi sor. Öyle şeyler. Ben başlayayım mesela. Burcun ne?
Sen de mi?
Tabii. Senden romantik bir adam çıkar mı onu analiz edeceğim.
Ben hemen romantik olayım senin için.
Yavaş. Yemekteyiz daha.
Evlenmişsin mesela daha önce. Onu anlat. Nasıldı? Romantik miydi? Sır mı saklayacağız birbirimizden? Peki. Sormam bir daha, pardon.
Ben bunu hayatta hiç kimseye anlatmadım Eyşan. Hiç kimseye.
Evleneceğin kadına bile mi?
Ne güzel söyledin.
Anlat o zaman.
Ya vazgeçersen benimle evlenmekten?
Evleneceğim demedim ki zaten. Sana bağlı o. Aramızdaki güvene, sadakate.
Peki. Hiç kimse inanmıyordu bizim evlenebileceğimize. Özellikle de Ramiz abi. Ama Ramiz abinin bilmediği bir şey vardı.
Oldu.
Ne oldu?
Anlatmaya başladı bana. Kenan. Yalnız anlatırken üzülüyor biraz. O yüzden kestim bir yerde ama öğrendim bir şeyler.
Hay.
O mektup var ya, Ramiz'e yazdı. Şimdi bunlar kopmuşlar bir süre. Ondan sonra Ramiz dayanamamış, gitmiş Selma'yı bulmuş. Bir bakmış evleniyormuş Kenan'la. Günlerce takip etmiş, delirmiş. İnanmamış Selma'nın böyle bir şey isteyeceğine. Sonra mecburen Kenan o mektubu vermiş. Doğruymuş yani. Selma hamileymiş. Ne oldu? Bunları öğreneyim diye çağırmadın mı beni? Niye çağırdın o zaman?
Sence ben hala bir şey hissediyor muyum sana?
Bana mı soruyorsun?
Önce iş için istedim, casusum ol diye. Sonra bitirecektim. İyi gelmedi o kadar yakın olmak. Ama işte Kenan evlenme teklif edince...
Ne? Kıskandın mı?
Bir kahve alabilir miyim? Sade.
Korumak istedim. Kimsen yok. Ben dayanamam öyle seni tek.
Üzülme. Utanma da. Benim. Çok normal böyle şeyler hissetmen.
Hissetmiyordum ama. Anlamıyorum ki. Düşünmüyorum seni hiç normalde. Görünce bir şey oluyor ama.
Bana da oluyor. Sen hiç çaktırmadın ama.
Önemsemedim. Kaç yıl özledim ben seni biliyor musun? Ondan sonra görünce olur dedim. Bir şey değildir.
Bir şey miymiş? Ben bilmiyordum hala beni.
Ben de. Ben Bade'yle olmak istiyorum Eyşan. Ben seni sevmek istemiyorum. Seni unutmak istiyorum. Bade'yi bırakamam. Unutamam, üzemem onu. İyi olmamı istiyor musun Eyşan? Ha? İstiyor musun? Ben de senin iyi olmanı istiyorum. Ama senle yapamam. Benim yüzümden o adamın mahkum ol da istemiyorum. Kurtarmak istiyorum seni. Ne yapacağım Eyşan? Gerçekten seviyorsan beni söyle. Nasıl olacağım Bade'yle?
Allah'ım yardım et, dayanamıyorum.
Özür dilerim. Üzmek istemedim, özür dilerim. Kafam çok karışık. Ne yapacağımı o kadar bilmiyorum ki.
Yok. Yok bir şey, tamam. <clears throat> İyi oldu aslında. Ben de nasıl söyleyeceğimi bilemiyordum sana.
Neyi?
Kurtarılmam gerekmiyordur belki Ezel. Yani azat edebilirim seni.
Anlamadım.
Mahkumu değilim Kenan'ın. Başıma gelenler o kadar da korkunç şeyler değil. Ben galiba bir şeyler hissediyorum Kenan'a.
Nasıl?
Bayağı çok yalnız kaldım. Uzun zamandır ilk defa biri böyle şeyler yapıyor benim için. Hala şüpheleniyor benden, ona rağmen. Yıllar sonra ilk defa biri aynı zamanında senin sevdiğin gibi seviyor beni. Elimde değil, etkileniyorum.